Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eralp. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi Bitcoin'de aylık kapanışa hemen hemen 9 saat 47 dakika kaldı. Bugün aslında daha erken bir video ile karşınızda olmayı planlıyordum arkadaşlar. Ancak bu saatte ancak çekebiliyorum işlerimin yoğunluğundan dolayı. Ama konuşacak çok şey olduğunu düşünüyorum aylık kapanışlara doğru. Haftalık tabloların da bize çok şey söylediğini ifade ediyorum. Yani son 1-1,5 ayın FOMO'su piyasada da biraz sanki dağılmaya başladı. Bunun için de somut sebepler var. Her zaman söylediğimiz gibi aynı yerdeyiz aslına bakarsanız. Aylardır uyardığımız aynı yerdeyiz. Arkadaşlar makro düzeyde henüz değişen bir şey yok. Dolayısıyla her yukarı yönlü hareketlilik bizleri gaza getirmemeli diye hep uyardık. Ne kadar karşılık buldu bilmiyorum ama yine uyarmaya, dikkat çekmeye, eğer gerçekten bir şeylerin değiştiğine inanırsak da onu da paylaşmaya sözümüz var biliyorsunuz. Bunu yapmak için buradayız. Bunun için bizi izliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar öncelikle BTC'de aylık kapanış üzerinden birkaç şey söylemek istiyorum sizlere. Şimdi BTC'de gördüğünüz üzere arkadaşlar hem 20 aylık hareketli ortalamanın hem de 50 aylık hareketli ortalamanın an itibariyle altındayız. Geçen ay tam sınırına gelmiştik. Geçen ayı yine altında kapatmıştık. Şuradan ki çok kuvvetli bir aydı biliyorsunuz geçen ay. Bu ayda yine 50 aylık hareketli ortalamanın orada mücadelemize devam ediyoruz. 50 aylık hareketli ortalamanın şöyle bir özelliği de var Bitcoin tabloları açısından. Şimdi Bitcoin hemen hemen işte 12-13 yıllık bir varlık olduğu için tabii ki bunlar da ortalamalar olduğu için en başına kadar gitmiyor. Çünkü 50 ayın toplamının ortalamasını alması gerekiyor bu metriğin bize bir şeyler söylemesi için. O yüzden bu metriğin ilk defa 2014 yılında Ağustos ayında ortaya çıktığını görürüz ama şöyle bir şey var ki burada dikkat ederseniz bu son yaşadığımız dönemde işte Haziran ayındaki dipten önce BTC'nin 2018'deki diplerde de 2019'daki şu satışlarda da hiç aylık kapanışı 50 aylık hareketli ortalamanın altında yapmadığını görürüz. Ta ki Haziran 2022'ye kadar. Şimdi dolayısıyla şöyle bir şey var. Hani teknik prensipler açısından bir destek ne kadar kuvvetliyse direnç olarak da o kadar kuvvetli olması beklenir teknik analizciler açısından. Tabii ki şu anda salt teknik analizde burada bir yorum yapmak mümkün değil. Çünkü Hemen hemen 2021 Aralık'tan beri devam eden satış baskısı da, son zamanlardaki likidite krizi de, yukarı yönlü son derece sınırlı hareketlerin de teknik göstergelerden ziyade büyük para politikasıyla ilişkili temel göstergelerden kaynaklandığını biliyoruz. Ama teknik olarak da bunu aklımızda tutmalıyız diye söylüyorum. Dolayısıyla burası kuvvetli bir direnç teknik anlamda arkadaşlar. Şimdi burada aynı zamanda bir iki tane daha detaydan bahsetmek istiyorum size teknik olarak. Şimdi burada iki tane trend hattı var. İkisi de alçalan tepeleri birleştirdiğimizde ortaya çıkıyor. Bir tanesini lacivert olanı arkadaşlar aylık kapanışları baz aldım. Bu line'lar sadece aylık kapanışları gösterir. Şu anda onda oldukça sınırdayız. Tam olarak aslında o trend hattındayız. Aynı zamanda işte candle olarak, yani mum olarak baktığımızda da şuradan şöyle bir turuncu trend hattı çiziyoruz. An itibariyle ikisini de üstüne atabilmiş kendimizi değiliz. 50 aylık hareketli ortalamayla da mücadele halindeyiz. Yani aylık kapanışı şurada hemen hemen 25 binlerin üstünde görmemiz gerekir ki şu Kasım'dan gelen alçalan trendin aylık bazda kırıldığına dair bir teyit alalım. Henüz o teyidi alamadık. Bununla alakalı Rekt Capital'ın paylaştığı bir makro düzeyde bir veri var arkadaşlar. Öncelikle şundan bahsediyor. BTC diyor bir sonraki halving'e kadar ortalama 366 ile 396 gün arasında bir konsolidasyon sürecinde olur ki bundan önceki konsolidasyon süreçlerine bakarsak burada bakın mesela 2014-2015 yıllarında trendi kırıyor. Ondan sonra yukarı yönlü bir hem konsolidasyon hem de yukarı yönlü bir trend şeklinde kendini gösteriyor bu 366 günlük süreç. Şurada işte 2018-2019 yılında, şu 2019 yılında hatırlıyorum bu rally de büyük heyecan yaratmıştı. Sonradan hevesleri kursağında bırakmıştı. Yukarı yönlü sert bir hareketlilik, ondan sonra son derece yatay bir konsolidasyon evresi var. Ondan sonra da dikkat ederseniz halvinglerden sonra da kuvvetli boğa rallileri başlıyor. Şimdi an itibariyle bir kere bu trend hatlarını henüz kıramadık. Benim tablomda da farklı farklı perspektiften iki tane trend hattı var. İkisini de kırmış. Henüz o teyidi almış değiliz. Kıramadık ki burada şuna dikkat etmek istiyorum arkadaşlar. En iyi ihtimalle yukarı yönlü olsa da bir uzunca süren, uzun müddet devam eden, ortalama 366 gün, 396 gün, yani en az bir yıl devam edecek daha böyle ağır aksak, yukarı yönlü olsa bile biraz daha böyle trendlerin içinde olan, biraz daha teknik prensipleri hesaba katan, biraz daha sakin bir yukarı yönlü hareketlilik görüyoruz ki o da dediğim gibi neredeyse 366 gün sürüyor. Tabii şunu eklemek gerekir burada.
Ne olursa olsun bundan önceki Bitcoin rallileri ile şu andaki Bitcoin'in ayı piyasaları, rallileri demeyeyim, ayı piyasaları ile şu andaki ayı piyasası arasındaki en temel fark para politikası. Burada 2014-2015 yılındaki rallide de halving öncesi ve halving sonrasındaki dönemde de şu andaki gibi bir parasal sıkılaştırma yoktu. 2018-2019 yıllarında da aynı şekilde şu andaki gibi bir parasal sıkılaştırma yoktu. Hep söylüyoruz bunu. BTC evet mevcut finansal sistemin parasal genişlemesinin karşısında bir alternatif olarak ortaya çıkmış olsa da fikren genelde hep bundan önceki bütün piyasalara yansıyan para bolluğundan dolayı yansıyan boğa piyasalarında fiyatıyla dikkat çekmiş ve boğa rallilerini yaşamış bir enstrüman Bitcoin. Dolayısıyla sıkılaştırma dönemlerinde ne yapacağını, sonraki konsolidasyon döneminin ne kadar süreceğini, işte bir sonraki halvingin bundan öncekiler gibi etkili olup olmayacağını bize sadece zaman gösterecek. Elimizde bu anlamda bir veri yok. Dolayısıyla New Era diye konuşmuştuk bunu geçtiğimiz farklı farklı programlarda, Kerem'le falan da konuştuğumuzu hatırlıyorum. Dolayısıyla aynı durumda değiliz ama aynı durumda olsak dahi önümüzde en iyi ihtimalle yukarı yönlü bir hareketlilik olan ama net bir trend ortaya koymayan bir konsolidasyon evresi bizi bekliyor. Bu da ortalama bir sene gibi bir süre arkadaşlar. Bunu unutmamak gerekir. O yüzden her harekette gaza gelmemek, bu dönemlerde doğru zamanlarda iyi maliyetler yakalayıp uzun vadeli bir perspektifle yatırımcı zihniyetiyle piyasaya bakmak gerektiğini tekrardan bu vesileyle de hatırlatmış olalım. Şimdi Mart aylarının şöyle bir özelliği var Bitcoin açısından arkadaşlar. Mart ayları genelde şu bölgeye bakın. Genelde kırmızı geçen aylar. Şu anda tabii ki hani bundan önce kırmızı geçmiş olması yine öyle geçeceği anlamına gelmiyor. Her zaman söylüyoruz bunu ama çok fazla Bitcoin'in sevmediği aylar demek mümkün Mart ayları açısından. Şimdi global piyasalardaki durumu da öncelikle bir tablo üzerinden değerlendirelim. Şimdi global piyasalarda en önemli gösterge şu anda S&P. S&P'de Bitcoin'den farklı olarak bakın arkadaşlar en azından 50 haftalık hareketli ortalamanın üstündeyiz. Ki şöyle 50 aylık hareketli ortalamanın üstündeyiz ki haftalıkta bakınca 200 haftalık hareketli ortalamayı da hiç yitirmedik Bitcoin'den farklı olarak. Şimdi önce aylığı konuşalım, sonra o 200 haftalık hareketli ortalama meselesine de değineceğim. Çünkü orada da ben çok taraflı yorumlar yapıldığını görüyorum. Şimdi burada da yine bir alçalan tepeler yapısı var. Ama bu alçalan tepeleri İki türlü burada trend hattı çizmek mümkün. Şöyle de çizebiliriz. Hatta geldi, özür diliyorum, onu unutmuşum. Bakın iki trend hattında kırmış bir görünüm var aylık tabloda da S&P'de. Dolayısıyla BTC'ye göre daha kuvvetli bir finansal enstrüman olduğunu şu tabloya bakarak söylemek mümkün arkadaşlar. Şimdi global piyasaları asıl alakadar eden birkaç tane detaydan da bahsedeceğim. Yani karamsarlık yaratmak değil derdim ama aslına bakarsanız hani aylardır aynı yerde olduğumuzu, hala bir şeylerin makro düzeyde değişmediğini hatırlatmak adına bunları anlatıyorum sizlere arkadaşlar. Şimdi Ocak ayının verileri geldi. İşte bu hafta bildiğim kadarıyla öyle çok kayda değer bir veri yok. Varsa da açıkçası hatırlamıyorum. Ama Ocak ayının verilerinin hemen hepsi enflasyonun öyle zannedildiği gibi gelip geçici olmadığını bizlere gösteriyor. Enflasyona konsantre bir FED para politikası varken bunun gelip geçici olacağına inanıp bundan işte Fed'in artık bir pivot yapacağı, artık politikalarında bir dönüşüme rastlayacağımız bu sene için söyleyen insanlar da biraz biraz daha duruldular ki bizim böyle bir beklentimiz zaten yoktu. İşler iyi gitmiyor arkadaşlar. İşte Ocak ayının CPI verisi beklentilerin üstünde geldi. PPI verisi beklentilerin üstünde geldi. İş ve işsizlik maaşı başvuruları verileri beklentilerin üstünde geldi. Aynı zamanda PCE verisi, bunu Cuma günkü Finanskolik'te ve geçen haftaki videomda da konuştum. Ocak ayının PCE verisi ki hem Core PCE hem normal PCE, yani Fed'in enflasyon için en çok değer verdiği ölçülerden bir tanesi kişisel tüketim harcamaları. Bu hem beklentinin üstünde geldi hem de bir önceki aya göre yükseldi. Mesela CPI, PPI ve işsizlik rakamları bir önceki, evet beklentinin üstünde gelmişti ama bir önceki döneme göre düşük geldiler. Ama PCE çok kritik bir veri. Bu hem beklentinin üstünde geldi hem de bir önceki aya göre yükseldi. Dolayısıyla bu artık aslına bakarsınız ya artık yani gerçekten de bu enflasyon başımızı bela olmayı sürdürecek mi diye herkes de karşılık buldu. Aralık ayında da CPI, PCE tekrardan yükselmişti. Bu da bildiğimiz bir şeydi. Dolayısıyla Şubat ayında CPI'ın tekrardan bir enflasyonun arttığını göstermesi durumunda bu piyasalar için hoş olmayacaktır diyor arkadaşlar. Aynı zamanda yine bir tweette enflasyonun beklentiden daha yüksek geldiğini her rapor bize söyledi bu ay diyor. İşte PCE'den tekrardan bahsediyor, Core PCE'den bahsediyor ama bakın bir şeye dikkat etmiş. Neden bu karşılık bulmuyor? Neden konuşulmuyor diyor. Çünkü gerçekten ana akım medyanın bir şekilde işine gelmiyor arkadaşlar. Bu finans piyasaların, Wall Street'in bir şekilde işine gelmiyor ama Gerçekler ne yazık ki bunlar arkadaşlar. Bu da bize işte S&P'de trendi kırmasına rağmen bu ayın büyük satışlarla geçtiğini gösteriyor ki burada biraz daha haftalığa dönersek daha mutlu olacağım. Daha çok şey konuşabileceğim. İşte geçtiğimiz 3 haftada satış gördük bu verilerin ışığında. Çünkü Şubat ayı hep Ocak ayının verileriyle geldi. Bunların da her biri aslına bakarsanız piyasalardaki tedirginliği arttırdı. İşte Nasdaq'a baktık, aynı şekilde bir satış trendi görüyoruz ama bununla birlikte DXY'ın altına kırdığı trendin tekrardan üstüne kuvvetli bir şekilde çıktığını gördük. Yani dolar endeksinin, VIX endeksinin sert bir şekilde destek bulduğunu gördük. İşte altında satışlar gördük. İşte Brent'te satışlar gördük ki yani bakın bu enflasyon verileri arkadaşlar gerçekten hani beklenenin üstünde geliyor. Aynı zamanda bir önceki dönemden de yüksek geliyor ve bunda petrol fiyatlarının net bir etkisi henüz yok. Petrol fiyatları hala stabil bir şekilde ve diplerde seyretmeye devam ediyor. Yani petrolün etkisiyle bunlar çok daha sürpriz rakamlara doğru gidebilir. Dolayısıyla piyasalar için işler iyi gitmiyor dostlar. Bunu tekrardan sizlere hatırlatmak istiyorum. Aynı zamanda piyasa beklentisi açısından da bundan geçen videomda da sizlere bahsettim. Yine bahsedeyim. Biliyorsunuz Mart ayında 22 Mart'ta tekrardan bir FED toplantısı var. Burada beklenti 25 baz puanlık faiz artışı için %75'ler seviyesinde, 50 baz puanlık faiz artışı ise %25 seviyelerine çıktı. Bu birkaç hafta önce %90'ların üstündeydi 25 baz puan bekleyenler. Bu taraf sadece %4, %5'ti. Şu anda %25'e çıktı. Mart 22'ye kadar bunun daha da yükselme ihtimali olabilir. Çünkü piyasalardaki tedirginlik her geçen gün bu Ocak ayının enflasyonla ilişkili verileri kötü geldikçe kötüye doğru evriliyor. Mayıs ayındaki toplantıda ise arkadaşlar yine 25 baz puanlık artış beklentisi %70 seviyelerinde, 50 baz puan ise %28'lere çıkmış durumda. Hatta ve hatta Haziran ayında tekrardan 25 baz puanlık faiz artışının fiyatlaması %58'lere kadar çıktı. Yani bunların gerçekleşmesi durumunda faiz oranlarının neredeyse işte 5.75'lere kadar falan çıkması bile söz konusu olabilir. 5.50, 5.75'lere kadar çıkması söz konusu olabilir. Ki bu sene için pivot beklentisi vardı. Yani faizlerin bir noktada durup hatta indirilmeye başlanacağı söyleniyordu ki şu anda bakın senenin başında Faizler en azından Powell'ın söylemlerinde faizler en azından çıktığı yerde duracak diye bir ifade vardı. Şu anda görünen o ki faizlerin beklenti daha da arttırılacağı yönünde. Yani bırakın çıktığı yerde durmasını, bırakın düşmesini, arttırılma beklentilerinin her geçen gün arttığını görüyoruz. Dolayısıyla sakin olmalıyız. Dolayısıyla böyle bir ortamda küresel piyasalarda, riskli varlıklarda gümbür gümbür bir boğa beklentisine girmemeliyiz dostlar. Bunu tekrar tekrar sizlere hatırlatmak istiyorum. Şimdi BTC özelinde haftalıkta bakmak istiyorum. BTC'de haftalıkta şurada Kasım'dan gelen bir alçalan trendimiz vardı. Onu kırdık. Burada retestimizi de yaptık. Şurada retestimizi yaptık. Bunun teknik açıdan çok olumlu olduğunu söyledik. 2 hafta önce yukarı yönlü sert bir hareket yaptık ama öyle ya da böyle 200 haftalık hareketli ortalamadan ve 50 haftalık hareketli ortalamanın oradan aynı zamanda Haziran ayında içine girdiğimiz paralel akümülasyon kanalının da üstünden reddedildiğimizi görüyoruz. Dolayısıyla BTC evet bu teknik olarak olumlu bir gösterge retest yapması ama kuvvet atfettiğimiz dirençlerin hiçbirini kırabilmiş değil. Geçen haftada net bir şekilde buradan reddedildiğini görüyoruz arkadaşlar. Şöyle yorumlar var BTC için. Keşke ben de katılabilsem. Şöyle deniyor işte BTC diğer enstrümanlara göre kuvvetli durdu. Ya tamam, yani kuvvetli durdu da sadece bu birkaç haftaya bakarak böyle bir yorum yapmak ne kadar sağlıklı? Neden? Çünkü onu size söyleyeyim. Şimdi haftalıkta biraz önce dedim ya döneceğim buna diye. Bakın dostlar, sadece şu bile, bakın sadece şu hareketli ortalamalar bile. Mesela S&P 200 haftalık hareketli ortalamanın altına hiç düşmedi. Nasdaq 200 haftalık hareketli ortalamanın altına düştü çıktı falan ama an itibariyle üstünde. Peki BTC nerede? 200 haftalık hareketli ortalamanın bile altında. Bunu niye söylüyorum? 200 haftalık hareketli ortalama büyük trendlerde dibi temsil eder çoğu zaman. Biz o büyük dip göstergesi olarak piyasalar tarafından kabul edilen şeyin zaten Haziran'dan beri altındayız. Şurada sadece bir fake out'umuz var. Yani dolayısıyla BTC diğer enstrümanlara göre zaten hali hazırda çok düştü. Şu son birkaç haftalık hareketler, yani Ocak'tan beri gelen hareketler hatta olmasaydı neredeyse onlara tamamen kayıtsız hiç hareket etmeyen bir varlıktı. Dolayısıyla BTC hali hazırda çok düştüğü için son zamanlarda iyi performans gösterdiğini söyleyebileceğimiz varlıklar kadar fazla düşmedi. İyi performans gösterenlerde çünkü kar satışları oldu. BTC tarafında zaten oldukça dip seviyelerde olduğumuz için o ikisini aynı kefeye koymak bence sağlıklı bir bakış açısı değil dostlar. Şimdi burada bir de günlükte bakmak istiyorum. Günlükte şu anda işte EMA'larda tutunmaya çalışıyor. Kısa vadede BTC, EMA'lar benim şu andaki en kısa vadeli, en sağlıklı gördüğüm göstergeler. 21 EMA ve 55 EMA'yı izliyorum biliyorsunuz. 55 EMA 22.110 seviyesinde. Eğer 21 EMA'nın yani 23.400 ile 23.200'ün altına doğru bir düşüşün olması durumunda kısa vadeli ilk izleyeceğim yer 55 EMA seviyeleri olacak 22.000'ler. 22.000'lerin altında sırasıyla 21.300 ile hemen hemen 20.700 aralığını bir kısa vadeli destek olarak izleyebiliriz. Ama burada şunu unutmamak gerekir ki şeyden çizersem, şöyle lineerden çizersem, burada mesela şu Ocak ayında gördüğümüz yukarı yönlü trendin şurada eğer 21 EMA'yı ve bunu yitirirsek, yani 23.100 falan seviyelerini yitirirsek bu yükselen kısa vadeli trend de bozulmuş olacak. Dolayısıyla satış baskısının buralarda biraz daha kuvvetli olduğunu görebiliriz dostlar. Dolayısıyla kısa vadede ne olursa olsun büyük oranda büyük resme şöyle bir arkamıza yaslanıp bakmamız ve bunu duygularımız aksini söylemesine rağmen inkar etmememiz gerekiyor arkadaşlar. Piyasacı çünkü pragmatik olur, gördüğüne göre pozisyon alır, duygularına göre değil. Şimdi dominanstan da birazcık bahsedeyim sizlere. Dominansta biliyorsunuz Eylül'den beridir yükselen trend beklentimi ifade ediyorum. Ondan beridir de bu beklenti beni yanıltmadı. Hala beklentim o yönde. Burada yükselen trendin daha da yukarı seviyelere çıkabilmesi için şu alanı aşması gerekiyor. Yani %45'in üstüne çıkması gerekiyor ki daha majör dominansta hareketler görelim. Bunun üstüne çıkması için ben açıkçası kuvvetli bir BTC'nin buralarda destek bulmasından ziyade piyasalara biraz daha fazla korkunun hakim olmasıyla bunun gerçekleşeceğini düşünüyorum. Sadece bir düşünce, tabii ki temenni değil arkadaşlar. Tekrardan hatırlatmak istiyorum ki sizlere, ben de bir yatırımcıyım. Ben piyasanın kötü olmasını istemiyorum ama görünen köyde kılavuz istemez. Size ne yazık ki duymak istedikleriniz değil, gördüğümü anlatmanın manevi sorumluluğunu hissettiğim için bunları anlatıyorum. Bunu ne yazık ki her seferinde söylüyorum çünkü insanlar benim hani piyasanın düşmesinden keyif aldığımı falan düşünüyorlar. Yorumlarda görüyorum. Öyle bir şey yok. Ben de yatırımcıyım. Hali hazırda yatırımlarım var. Hatta ve hatta size yatırımlarımdan da bahsediyorum. Birazcık altcoin'ler tarafında bu dominans bahsini konuşmuşken değineyim arkadaşlar. Ethereum'da hala Temmuz aylarında ben biliyorsunuz altcoin'lere elimdeki paranın 3'te 1'iyle Layer 1'lara girmiştim ve girdiğim varlıkların Önemli bir kısmını da bir endekste, endeksin müsaade ettiği kalemleri buraya koyarak bir endeks oluşturmuştum. FNDZ endeksimde o. FNDZ endeksimdeki 3 aylık ortalama karlılığım, ki bunda BTC de var, %40'lar seviyesindeydi. %50'ler falandı geçen hafta ama tabii ki bu son satışlarla düştü. Bir aylık kazancım %12'ler falandı, %1'lere kadar düşmüş. 7 günlükte de %5.77'lik bir zararım var. Geçen hafta da söyledim, yine söyleyeyim. Benim için %40'lar 50'ler bir hedef değil. Burada aldığım varlıkların hepsini yatırım yapmak isteyen arkadaşlara da söylüyorum. Paranızın üçte biriyle beni takip edeceksiniz. Paranızın üçte birini sadece koyun altcoin'lere koymak istediğinizi. Burada uçarı kaçarı beklentilere girmeyin ve bir sonraki boğada para kazanacağınız beklentisiyle buraya girin arkadaşlar. Yani burası sizlere yüzlerce X yaptıracak bir şey değildir ama risk oranı olabildiğine düşük, bir sonraki boğada da bizlerle olacağına inandığım Layer 1 projeler ağırlıklı bir sepettir. Buraya yatırım yaptığınızda o sepete otomatikman yatırım yapmış oluyorsunuz. Girmek isteyen arkadaşlar için Discord linkimi aşağıya koyuyorum. Ona tıklayıp Discord kanalına gelip oradan bilgi alabilirsiniz dostlar. Şimdi buradaki kalemlerden mesela Temmuz ayında ben tabii ki bu endeksi oluşturmadan öncesinde bunları şahsi olarak aldım. Zaten endeksime de aldığım varlıklarla müsaade edilen miktarlarını koyabildim arkadaşlar. Şöyle ki Temmuz ayında işte aldığım Ethereum'larım karda 1300 seviyesinden almıştım. Avax'larım maliyetine yine geldi. Geçtiğimiz haftalarda üstüne çıktı falan. Maliyetim 17.33'tü. Maliyetine geldi bu son satışlarla. Atom'u 7.21'den almıştım karda. Near ne yazık ki bir türlü kâra geçemedi. 3.39'dan almıştım çünkü aldığım tarihte. Matic karda 0.48'den almıştım. BNB karda 247'den almıştım. Cake karda 3.46'dan almıştım. Uniswap karda 4.31'den almıştım. S-Fund da sonunda kâra geçti. 1.13'ten almıştım. Uzunca bir müddet o da zarardaydı. Dolayısıyla burada net bir şekilde Near'da zarardayım. Avax'ta da maliyet seviyelerindeyim burada arkadaşlar. Bunların sepete yansımasında matematiksel açıdan gördüğünüz yukarıdaki tabloda. Şimdi bunların hiçbirini arkadaşlar, yani belki şunu soranlar vardır. Atom bu kadar karda, neden satmıyorsun mesela? Ne kadar kardaymışız Atom'da. Neden satmıyorsun? %74 kardayız. Ben bunları trade etmek için almadım arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bir sonraki boğa için aldım.
Dolayısıyla bir sonraki boğadan önce benim için satmaktan ziyade belli bir seviyede, daha uygun seviyelerde veya aynı seviyelerde veya trend kendini teyit ettiğinde daha yukarı seviyelerde alım yapıp bekleme stratejime dayanıyor. Dolayısıyla burada %60-70, %100 karda olması benim açımdan bir şey ifade etmiyor. Bunu da tekrardan sizlere hatırlatmış olayım. Şimdi CoinMarketCap'te de GEM projelerim var biliyorsunuz ki hep söylüyorum, yine hatırlatıyorum. Ben bunları Aralık 2021'de konuşmaya başladım. Sizlerden icazet alarak Twitter'da. O zaman piyasa değeri, toplam piyasa değeri 2.4 trilyon dolardı. Şu anda hemen hemen 1 trilyon dolar. Bitcoin'i çıkardığımızdaki piyasa değeri ise 1.4 trilyon dolardı. Şu anda 600 milyar dolar arkadaşlar. Ama benim iki tane hesap yaptım burada. Konuştuğum projelerin her birinden bir token alsaydık şu anda %11 karda olacaktık. 1 dolarlık alsaydık yine konuştuğumuz projelerin her birinden %65 karda olacaktık. Yani piyasanın neredeyse yani %70-80 eridiği bir yerde ki bu son dibe kadar gerçekten rakamlar oradaydı. Bizim iki türlü hesapta da aldığımız varlıklarda karda olduğumuzu görüyorum ki burada gerçekten hani sadece Launchpad'de stake'im olduğu için girdiğimi ilan ettiğim, aslında hani orada hata yaptığımı düşündüğüm, hiç hoşuma gitmeyen projelerde olmasına rağmen arkadaşlar bundan sonra salt aldıklarımı değil, gerçekten hani güvendiğim projeleri sizlerle konuşmaya devam edeceğim ki bunun için de biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde yine Bülent Baş'ta sevdiğim bir abimdir kendisi, bu konuda da ehliyetine güveniyorum. Onunla birlikte ortak bir sohbetle Injective protokolü ele aldık arkadaşlar. Ben şeffaflık prensibine inanan bir insanım. Injective'i de konuştuğumuzda 3.6 seviyelerindeydi. Injective 3.6 3.7 seviyelerindeydi. Özür diliyorum, bir dakika, biz kaçtan aldık bunu? Bir dakika. Evet, biz 3.77'den aldık. Şu anda 3.61 seviyelerinde. Yani burada konuştuğum varlıkları da konuştuğum tarihleriyle yine burada CoinMarketCap'te şeffaf bir şekilde burada bir sepet olarak yapacağım. Bu sepetin durumunu da sizlerle paylaşacağım. Tekrar söylüyorum, bu yatırımlarımın her birini bir sonraki boğa için yapıyorum. Yatırımcı perspektifiyle yapıyorum. Kısa vadeli beklentilerle hareket eden insanlar için bunların bir karşılığı olmayabilir. Sağlam projelere uzun vadeli yatırımcı perspektifiyle yatırım yapmak isteyen insanlar için faydalı olacağımı düşünüyorum. Dediğim gibi Discord linkimi aşağıya koydum. Oradan Discord'a gelip endeksim hakkında da bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bu Injective detaylı proje inceleme videomu da izlemenizi tekrardan sizlere hatırlatıyorum. Katılımınız için teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.